Reddit'in pizza dağıtım şoförleri, insanların teslimat yapılmayanlar listesine girmelerinin en çılgın nedenlerinden bazıları nelerdir? Gecenin son teslimatı, saat sabahın 4'ü gibi. Ayık adam kapıyı üzerinde tişörtüyle açıyor, boveri ya da şortu yok, sadece aleti gömleğinin altından sarkıyor. Onu servis yapılmayanlar listesine koymadık ama bir adam kapıyı çıplak, daha doğrusu açık bir bornozla açtı. Bu müşteriyi yasaklamadık ama bu hikayenin uyduğunu düşünüyorum. Domino's için çalışıyorum. İnternetten verilen bir siparişten otele teslimat aldım. Yani gerçek müşteri yanlış adresi girmiş. Bu yüzden yanlış girdiği oda numarasına teslim ediyorum. Neyse, kapıyı bir çift açıyor, ikisi de çırılçıplak, tepeden tırnağa ve belli ki berbat durumdalar. Siparişin parasını ödediler. Sanırım benim bir pizza perisi olduğumu düşündüler. Bilmiyorum. Ama çok garipti. Teslimattan döndüğümde asıl müşteri şikayet ederek geri aramıştı, biz de siparişi yeniden verdik. Onu yasaklayamadık ve otel teslimatlarını yasaklamak biraz zor. Cape Town, Güney Afrika, 1998. Bulunması imkansız bir adrese sahipti, normal evlerin yanı sıra uyuşturucu satıcıları ve yasadışı içki dükkanlarının bulunduğu bir mahallede terk edilmiş bir binaya benziyordu. Arabamı durdurdum ve yakındaki bir evin sakinine buranın nerede olduğunu bilip bilmediğini sormak için dışarı çıktım. Yerel çete üyelerinin teslimatçıların paralarını çalmak için yaptıklarının bir dolandırıcılık olduğunu bana bildirdi. Patronum daha sonra teslimat için tüm mahalleyi kara listeye aldı. Zaten uygun teslimat alanımızın sınırındaydı. Birisi bana sahte 50 dolar vermişti. Üstsüz kapıyı açmaya devam etti. Her cuma gecesi aynı pizzayı sipariş eder ve en genç erkek şoförümüzden ricada bulunurdu. Hiçbir zaman ciddiye alınmadı ve sıradaki sürücü hangisi olursa olsun onu alırdı. Yine de kapıyı üstsüz açması ve pizzayı almadan hemen kanepesine oturup gitarını çalmaya başlaması önemli değildi. Cinsel bir teklifte bulunmadan önce sürücüden içeri girip pizzayı tezgahın üzerine koymasını ve ocaktaki parayı almasını istiyordu. Dördüncü seferden sonra yönetici olarak başka seçeneğim kalmadı ve onun teslimat siparişi vermesini yasaklamak zorunda kaldım. Bir kadın, kredi alabilmek için her sipariş verdiğinde arayıp pizza hakkında şikayette bulunuyordu. Sonra bir keresinde pizza kutusunun üzerinde kan ve dışkı olduğunu söyledi. Bu fikre herhangi bir güven vermek yerine onu tamamen kestik.
Kimse listeye girmedi ama bu kadar çok erkeğin kapıyı iç çamaşırlarıyla açması şaşırtıcı. Üniversite kampüsümde insanların harika pizza sipariş etmesi bir gelenekti. Daha sonra herkes bir tane alıp farklı yönlere kaçardı. Tüm pizza mekanlarının kampüsümüzün tamamına teslimatı durduruldu. Yaklaşık 20 yıl önce Providence, R'da pizza teslimatı yapmıştım. Cheaters adlı bir striptiz kulübünden siparişler alırdık, ta ki sahibi bizi arayıp dansçılardan artık emir almamamızı, çünkü çok fazla pizza yedikleri için çok şişmanladıklarını söyleyene kadar.